Bu ne hal? Sana dedim!
Şey oldu kumandanım.
Islatmışlar Amir Bey, kusuruna bakmayın.
Kim ıslatmış? Vazife başında oyun mu oynuyorsun sen lan?
Şey canım, mühim değil. Cilve yaptı sizin hizmetçi kız. Kapınızı süpürürken ıslattı beni.
He?
Cilve cilve. <laughs>
Puh! Irz düşmanı alçak! Vazifenin başında el alemin namuslu kızlarına sataşıyorsun ha? Ulan bana bak, süründürürüm seni!
Amir Bey, ne dediğini bilmiyor bu salak, siz ona bakmayın.
Git ya! Bana malımı anlatma! Bilmez miyim o ne alçak o ne namussuzdur! Kendine bir çeki düzen ver!
Baş üstüne.
Ayağını denk al! O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni!
Baş üstüne. Siktir lan. <laughs>
Oğlum sende hiç kafa yok be. Bu herifin gözü var o kızda. Sözlüsü gibi bir şey.
Ne sözlüsü be? Bozdu bile o kızı bu.
Yok canım, kızda bir bozukluk yok. Sapasağlam maşallah.
<laughs>
Koskoca bir belediyenin amiri hizmetçiye gönül verir mi?
Annem gitti mi?
Anan da çıksın. Dağ gibi işi başıma yıktı da dedikoduya gitti.
Sus kız sus! Anama laf söyleyeceğine kabahatinle otur!
Neymiş kabahatim?
Sen bilirsin. Şuradan iğne iplik al gel yanıma. Konuşacağız.
Anan da sen de canımı çıkardınız.
Fazla konuşma! Sen emrimdeki bir çöpçü...
Sus konuşma, al şunu ağzına.
Bir çöpçü parçasına cilve yaparsın ha?
<laughs> Aman hadi be sen de konuşma.
Sus, inkar etme! Kendisi ağzıyla söyledi. Pencereden su dökmüşsün kafasına.
Konuşma be! Su dökmüşmüşüm. Ayağım takıldı, kova döküldü kafasına. Manyak mısın nesin?
Mahalle çalkalanıyor. Duymayan kalmamış. Rezil ettin beni.
Konuşma be, az öteye git. İyi etmişim çöpçüyle cilve yapmışsam, oh canıma değsin.
Sus kız, beni deli etme! Çarpacağım ha!
Hiçbir şey yapamazsın. Nikahlı karın mıyım ben senin? Bundan sonra önüme gelen erkeğe cilve yapıp el sallayacağım, görürsün bak.
Hele bir yap! Vururum!
Senin beni alacağın yok, oyalayıp duruyorsun. Babam 3 gündür bekliyor, niye gelmedin?
Elbet bir düşündüğümüz var bizim de.
Ne düşünüyormuşsun? Düşün düşün boktur işin.
Sabret! Şu annem ölsün, ev bize kalacak. Terfi de edeceğim.
Ölme eşeğim ölme, ben bekleyemem. Senin anan bizi de öldürür, merak etme.
Kız vuracağım bak ha, kudurdun mu kızgınlıktan bekleyemezmiş.
Ümit verme bana boşuna. Ben bilirim bundan sonra yapacağımı.
Ne yapacaksın? Elin heriflerine el mi sallayacaksın pencereden?
Ya beni 3 güne kadar gelir babamdan istersin, ya da önüme ilk gelen biriyle evleneceğim.
Kız beni deli etme, sabret biraz. Her şeyin bir sırası var.
Bırak beni, bırak, bırak beni, bırak!